Yap şu açılışı da.
Evet ya. Kanalın adı neydi?
Ne? <laughs> Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kanada'ya yeni gelen Melisa ve İpek'in Kanada'ya nasıl geldiklerini ve kendi tecrübelerini hep beraber dinleyip bize anlatmalarını isteyeceğiz.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz ben sen.
Çok nereden geliyorsunuz?
Ben Silivri'den geliyorum.
Gerçekten Silivri.
Tekirdağ bence.
Tekirdağ.
Ben de İzmir'den, baba tarafım İzmirli, anne tarafım Aydınlı.
Trakya.
Ben bir yıl oldu ama biliyorsun beni.
Bir ev arkadaşım olduğu için ondan tanıyorum. Ben tanıyorum.
Evet.
Biz de belki videolara geldiğimizde işte bankaya telefon hattı almaya falan çıkacağımız gün tam evden çıkan dur ya bir Berk'in videosunu izleyelim de bakalım hangi bankaydı falan bir teyit edelim şey oldu yani sen.
Evet, bunu yaptık gerçekten.
Ama abone olmadınız, beğeni yapmadınız.
İzledik. Ben abone oldum gerçekten.
Benden de sen olmuştun zaten.
Evet, benim direktifim de oldu. E olsun, geç olsun.
Ama beğeni atmıyorum. YouTube'da hiç beğeni atma özelliğim yok.
Arkadaşlar işte bizim de tarifimiz biraz böyle beğenilerden, yorumlardan yani.
Ama Kanada'ya gelirseniz Berk'in videolarını izleyebilirsiniz gerçekten ya da Berk'e de yazabilirsiniz.
Evet.
<laughs> Bedava kahve ısmarlayıp Kanada'yı gezdiriyor kendisi.
Yardımcı ol.
Nasıl geldiniz onu konuşalım.
En ucuz olarak kolejle birlikte gelebilirim.
Yani biz danışman firmayla çalıştık. Yani bir danışmanlık firmasından hizmet aldık. Bunlar bir sürü var yani internetten biz de özellikle bir tavsiye üstüne falan değil. Yo, aslında izlediğimiz videolardan doğru birinin videosunu izlemiştim ben de. Bir firma adı söylemişti.
Hı hı.
Biz de onunla geldik. Yani internetten siz de araştırma yapabilirsiniz. Bir sürü şey var.
Firmalar, evet.
Danışmanlık firmasıyla geldik yani.
Peki e, firmalar aracılığıyla herhangi bir okulla kayıt yaptınız.
Evet.
Hangi okulda o mesela?
Aylak Kurs'a geldik.
Tamam. Aylak özel bir kolej.
Evet.
Tamam.
Satış pazarlama programına geldik.
Kaç yıl?
Bir yıl. Ama iki yıl da vardı. Biz bir yıl tercih ettik. Burada, burayı sevip sevmememize göre uzatacağız.
Kaç gayme?
Ee, biz yaklaşık yedi bin dolar ödedik.
Zaten e, özel okulların ücreti de yıllık bazlı olarak üç aşağı beş yukarı beş binle e, okuluna göre değişmekle beraber on bin dolar arası bir rakamda oynuyor. E, peki şu an sizin programınız bir yıllık, ne zaman başlıyor okul?
Evet. Haftaya başlıyor.
Peki okul bittikten sonra buraya gelme süreciniz bizi öncesine ele alalım. E, nasıl vizeye başvurdunuz mesela? O süreçlerde nasıl yürüttünüz? Kolay oldu mu sizin için?
Yani vizeyi de bizim danışmanlık aldığımız kişi devam ettirdi. İşte iyi niyet mektubumuza kadar bizden aldığı bilgiler doğrultusunda iyi niyet mektubumuzu vesaireyi oluşturdu. Tüm evraklarımızı falan tamamladık ettik. Herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani bir red almak gibi bir durumumuz hiç olmadı. Kolaylıkla aldık. Hem pandemi dönemi olmasına rağmen bildiğim kadarıyla Kanada e, bu göçmen sayısını da azaltmıştı.
Aha.
Yani bilmiyorum, vize verdiği kişi sayısını azalttığı gibi haberler vardı. Böyle bir yüzde oranına düşürmüştü. Ama herhangi bir sıkıntı olmadı bizim için.
Bütün belgeleriniz tamam olduktan sonra artık hangi danışmanlık firmasıyla çalışıyorsanız o danışmanlık aracılığıyla vizeye başvurup kolaylıkla alabiliyorsunuz. Çok basit bir yol. Öğrenciler için en kolay yol, eğer İngilizcen varsa Özel kolejde gelirsin.
Evet.
Daha sonrasında devlet kolejine gidersin. Devlet kolejinden sonra göçmenlik programına başvuruyorum. Yani Entry Express'e başvurabilme hakkın oluyor. Daha doğrusu oradan sana puan geliyor. Özelde o puan gelmiyor. Eğer İngilizcen yoksa da dil okuluna gidersin. Daha sonrasında özel koleje geçersin. Özel kolejde çalışırsın, para biriktirirsin. Ki şu an Emrah'ın da benim de yaptığımız süreç bu şekilde. Ee, özel bitirdik. Özeli bitirirken bir yıldır it gibi çalışıp para <laughs> biriktiriyoruz ki devlete gidebilelim ki Emrah şu an zaten devlette okuyor. Ona birazdan geleceğiz. Neyse, devlet kolejinden sonra iki yıl veya üç yıl her ne kadar program sürüyorsa ondan sonrasında da eğer Kanada'da kalmaya karar verdiyseniz oturuma kalıcı olarak başvurma hakkınız var. Oradan gelen puan da zaten sizi göçmenliğe taşıyor. Ha, farklı yollar da var tabii şimdi, e, evlilik gibi vesaire ama ben o yolları bilmiyorum. <laughs> Yani o, o, o yüzden
<laughs> Onun için mesaj atmayın.
Yapabilen yap.
bilemiyorum yani. Hani yardımcı olamıyorum çünkü hiçbir fikrim yok.
Evet, öyle de çok var. Eşiyle birlikte gelenler, biri şey var ya, eğer birisi okula kaydoluyorsa eşine de otomatik olarak tam zamanlı çalışma hakkı geliyor.
Evet, genelde öyle çok gelen var.
Devlet kolejindeysen.
Devlet kolejinde, aynen.
Evet, çok mantıklı öyle yani.
Onu evet, onun altını çizelim, doğru. Eğer siz e, devlet kolejinde okuyorsanız ve e, Türkiye'deki eşiniz e, resim olarak eşinizse şayet e, onun burada okumasına gerek kalmadan sizin statünüzden yararlayıp burada full time olarak sizin okulunuz süresince çalışma ve oturma hakkı elde edebiliyor. Danışmanlık şirketinde programınızı buldunuz, bir yıllık I L A B olarak karar verdiniz.
Evet.
Ee, daha sonrasında vizeniz kaç günde sonuçlandı mesela? Bir de onu anlatır mısınız?
A, bir ayı buldu herhâlde.
Tam bir ayda.
bir ay, evet. bir ay.
yirmi Haziran'da başvurduk, yirmi Temmuz'da vizemiz çıktı.
Tam bir ay sürdü.
Evet.
Yani tam işte biyometriye gittiğimiz tarihten itibaren tam bir ay sonra.
Evet ama şu an galiba vize süreçleri uzamış. Bir arkadaşım geçen hafta başvurdu, aralıkta sonuçlandı.
Eğer sen iki yıllık bir okul programına dahi gelsen ya da işte bilmiyorum ne kadar bir yıllık ya da iki yıllık bir okul programına dahi gelsen, bir yıllık buradaki işte yaşam, kira, beslenme gibi böyle temel şeyleri baz alarak bir hesaplama yapıyorlar bunun için. Bu hesaplama doğrultusunda danışman zaten size minimum banka hesabınızda olması gereken bütçeyi çıkartıyor.
O benim bildiğim kadarıyla şöyle bu arada. E, vizeye başvururken finansal olarak ne kadar para göstermeliyiz sorusu. Sizin programınızın ücreti, yani Kanada doları bazı altında programınızın ücreti artı olarak on bin Kanada doları. Mesela benim
Yok, öyle değil.
on bin Kanada doları dediği seninkisiyle aynı şey. Ee, o yaşam giderleri.
Hımm.
Ortalama on bin dolar. Onu Evet, bir
bir yıllık mı on bin dolar?
yani o yaşam giderleri, o kalem herhalde onlar bir senelik bir hesaplama yapıyorlar.
Tabii tabii.
O bir senelik hesaplamanın Ortalama maliyeti de on bin dolar. Yani on bin dolar artı senin programın ücretinin bankada bulunması vizeyi alma konusunda büyük bir oranda yardımcı oluyor. Pro-
Sen niye onu okudun?
Çünkü Eylül'e kadar boş zamanım vardı. Kendi bölüm başlayıncaya kadar.
Ha, tamam.
Dedim ki o zaman da hem çalışma iznim olsun resmi olarak hem de çalışayım, para biriktireyim biraz diye.
Hı. Evet.
Aylığa yazıldım. Bir de dil okulundan kalan iki aylık bir ücretim vardı dil okulunu erken bitirince. E, dedim ki oradaki ücreti de kalıcı aktaralım. Aylak dil okulundakileri. Öylelikle aylak kalıcı ücretim de düşmüş oldu. Berk'le oradan tanıştık. Aylak College'dan.
Aynen bizim program Service Excellence'dı.
Aynen. Service.
Service Excellence yani dokuz aylık bir program. Yaklaşık işte dört ayı okuma, beş ayı da co-op. Yani full time çalışma hakkınız olan bir program. En ucuzu da oydu bu arada. Yani bunu söylüyorum. En ucuzu oydu.
Evet.
En uygunu oydu. O şekilde geldik.
Co-op istemezseniz birazcık daha ucuz olabiliyor sanırım.
Tabii tabii.
Evet, evet, o fark vardı.
Evet, doğru, öyle bir şey var.
Biz de öyle görmüştük. Yani co-op olup olmasıyla bir fiyat farkı var.
Evet, ama tabii co-op olunca full time çalışma izni oluyor. Senin şu an olduğun gibi.
Hı hı.
Bayağı iyi para biriktirebiliyorsun yani çalışırsan.
Şimdi şeyden sonra işte insanlar bir de şeyi merak ediyor. Hani tamam ben geldim, e, vizeyi de aldım, e, bütün yapmam gerekenleri yaptım. Daha sonrasında Kanada'da kalmam için hangi adımları takip etmem gerekiyor da yani oradan daha doğrusu merak ediyor. Buradayken zaten çözmüş oluyorsunuz işi de. O da işte onu sen anlat Emrah. Mesela ne yaptın hani özel kolej bittikten sonra? Şu an devlet kolejindesın. Neler yapıyorsun? Bize anlatır mısın lütfen?
Biliyorsun zaten Aylak College'la beraber hem okuduk hem çalıştık. Birazcık para biriktirdik. E, kendi birikmişim de vardı. E, o süre zarfında devlet kolejine başvurdum. E, onu da danışmanlık aracılığıyla yaptım.
Hı hı.
Aylak'taki danışmanım aracılığıyla, kendi İzmir'deki danışmanım değil. E, sadece belgeleri yolladım. O yaptı. Devlet kolejine başvurdum. Kabul aldım. Biliyorsun zaten Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum.
Ege Üniversitesi'ne buradan çok selamlar, saygılar.
Çok selamlar, özlendiniz. Biliyorsun zaten George Brown'a başvuru yaptım. Kabul aldım. Game Programming istiyordum zaten.
Tamam.
Buraya gelmeden hedefim oydu.
Okuduğun program şu an ne?
Game Programming, yani oyun programcılığı.
Game Programming.
Peki başvuru için neler gerekiyordu?
Başvuru için çok fazla bir şey gerekmiyor. Ee, şöyle bir şey. Ee, tabii ki üniversite diplomam ve transkriptim. Şöyle bir ince nokta var. Eğer ki George Brown'a başvuru yapmak istiyorsanız noter onaylı istiyor bütün belgelerinizi. O birazcık masraflı olabiliyor. Türkiye'de ben diplomamı falan bütün belgelerin hangi belge olursa olsun noter onayı istiyor.
Hı.
George Brown spesifik olarak George Brown istiyorsanız Seneca veya değil, noter onaylı istiyor bütün belgelerinizi. Ben transkriptim dahil bütün belgeleri yaptırırken iki bin beş yüz lira gibi bir para ödemiştim noter onaylı için. Seneca falan istemiyor. Başvuru yaptık, kabul aldık.
İngiliz testine falan girdin mi?
I E L T S falan.
Onu da bahsedeyim. Ben dil okulundan mezun olduğum için, dil okulunda belli bir sınavım, puanım olduğu için direkt onu saydırdım. Ama yine George Brown diyor ki benim sınavıma da girmen lazım. Sınavına girdim. Ee, oradaki seviyene göre yine biz sınıflara Katılıyorsun. Şu an yine İngilizce dersim var. Onda da belli bir aldığım puana göre belli bir sınıftayım yani.
Hımm.
İngilizce hiçbir zaman eğitimi devam bitmiyor.
Anladım. Ama senin almamaları için bir şey değil, sınırı yok.
Ya siz de kaç senelik program diye sormadınız. Kaç para diye sormadınız. <laughs> Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ama
A- anlatacağım, hepsini anlatacağım.
Ama ben bi- dinliyoruz yani buraları önce öğreneceğiz sonra anlatacak.
Merak ediyorum,
Hepsini anlatacağım.
Aynen.
soruyorum ya.
ama işte bunlar hep hani binanın şeyidir ya, temelidir ya.
<laughs> Doğru da. Şimdi ben I E L T S oraya başvurabilmen için ya I E L T S puanlı olması lazım ya da buradan belli bir dil okulundan o seviyeye ulaşmış olman lazım. Daha düşük şekilde başvuru yapamıyorsun zaten.
Hımm. Tamam.
Onu senden istiyorlar. Ondan sonra yine onların sınavlarına giriyorsun. Benim kendi bölümüm altı semester'dı. İstersen bunu iki yılda da okuyabilirsin hiç ara vermeden ara dönemlerde. İstersen üç yılda da bitirebilirsin.
Hı hı.
Her, her yılda normalde iki sömestr oluyor ama sen istersen bunu üç sömestr bir yılda okuyabilirsin. Fiyatlarını merak ediyorsun diye düşünüyorum. Buradan öyle baktın. Benim bölümüm ücreti on sekiz bin dolar yıllık ücreti. Ya, aynen.
Yıllık ücreti on sekiz bin dolar. E, üç yıllık bir program ama e, iki yılda da bitirebilme imkanı var George Brown'da.
Aynen öyle. Yani elli dört bin dolar sen bu okulu bitirdiğinde ödemiş olman zorundasın.
Peki derslerin iç...
Yıllık on sekiz bin dolar yani.
Evet, şunu da ekleyeyim. Ben bir anda on sekiz bin doları nasıl ödeyeceğim diye merak edenler için de o her yılı bölüyorlar. İlk taksidi örnek veriyorum Ağustos gibi ödüyorsun.
Bak bu çok önemli.
İkinci taksidi Kasım gibi ödüyorsun birinci yıl için.
Hımm.
Sonra aynı şekilde her yıl bu şekilde dönüyor.
Sen de çalışıp para biriktirip en azından destek alıyorsun tamamını karşılayamasın ki karşılıyor gibi bir halim var.
Aynen öyle.
altı ay mı sürüyor bir sömestr?
Bir semester normalde şu an e, sonbahar semester'ındayız. E, on yedi hafta sürüyor. Sonra bir aylık bir aramız oluyor. Ondan sonra ikinci sömestre geçiyoruz Mayıs'a kadar. Mayıs'tan sonra ikinci sömestr bitmiş oluyor. Bazı programlarda üçüncü sömestr için yazın okula gidiyorlar. Eğer ki sen yazın okula gitmeyeceğim iki sömestr olsun diyorsan o yazında full time çalışma hakkın oluyor. Bu da ince bir not. Yani devlet kolejindeyken ara dönemlerde, tatillerde full time çalışma izni oluyor kırk saat.
Hımm. Özel kolejlerde bu yok.
Kolejlerde zaten genelde bir hafta gibi bir ara oluyor. Hani section section giderken bir hafta bir ara oluyor.
Hımm.
Gaming programming yani çok ilgi duyulan bir bölüm. Ee, çok basit bir şekilde programın içeriği hakkında, en azından zorluğu hakkında da anlatabilir misin?
Evet.
Ya şöyle bir şey, eğer ki altyapınız yoksa ve altyapınız varsa diye bence ikiye ayrılır. Altyapınız yoksa şimdiden bu bölümü istiyorsanız bir şey öğrenmeye başlayın. Udemy veya e, YouTube gibi kanallardan. Eğer ki altyapınız varsa e, dersler hakkında da dersler gerçekten yorucu oluyor. Örnek veriyorum altı tane dersim var. Her hafta minimum altı tane assignment. Onların yanında quizler, lablar gibi sürekli ödevler oluyor. Zaten seninle de evde çok görüşemiyoruz benim ödevlerden ve assignment'lardan dolayı. Yani bayağı yoğun geçiyor yani.
Evet Enver. Yoğun, evet.
Kalan zamanda da çalışmaya ayırıyorsun. Yani sosyal hayatın birazcık kısalmış oluyor bu dönemde.
Arkadaşlar, biraz da sizin hikayenizi dinleyelim.
Evet.
Anlat be kadın falan.
Se, e, biraz seni tanıyabilir miyiz?
Benim mi?
Evet. Seni tanımak isteriz.
Tamam. İstanbul Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü mezunuyum. Geçen yaz mezun oldum. Haziran ayında. Eylül ayı gibi işe başladım. Eylül iki bin yirmide işe başlayıp Eylül iki bin yirmide istifa ettim. Yani hep yurt dışına gitme isteğim zaten vardı. Mezun olduğum gibi yurt dışına gideyim, yurt dışına gideyim çok istiyordum.
Hı hı.
Ama işte pandemi döneminden dolayı bunu ertelemek zorunda kaldım. İşte ne yaparız, ne ederiz, işte belirsizlikler olduğu için bunu erteledim. En azından vakit kaybetmemek için de işe girdim bu süreçte.
Hı hı.
Bu şekilde hani böyle bir beyaz yaka deneyimim oldu. Çalıştım bir yıl sonunda. Sonra ben yine yani yapmak istediğim şeyin yurt dışı olduğu için böyle mutlu olamadım yani. Yurt dışına gitmek istiyorum, yurt dışına gitmek istiyorum diye. Pandeminin biraz daha böyle hafiflemesine doğru azalmalar başla-, başladığı zamanlarda sonra yurt dışı programlarını falan tekrar araştırmaya başladım. Böyle Kanada'yı da seviyordum yani. O yüzden direkt Kanada'yı da araştırdım. Başka ülkeleri tabii araştırdım bunun yanında ama sonra Kanada yolculuğu böyle başladı işte. Sonra bir başvurayım, sonra hop bir adım daha, bir mülakat daha, bir adım daha derken vize sürecine geldik. Vize çıktı. Sonra ben ne yapıyorum? Gerçekten gidiyor muyum? Vizem çıktı falan. Sonra istifa edip buraya gelmeye karar verdim. Bu kadar.
Yani bu arada istifa etmek için de vizenin beklemen de gayet kurnazca. <laughs>
<laughs> Bunu tabii ben hatta şöyle vizem Haziran ayında, tabii Temmuz'da vizem çıktı. Ben ondan sonra da devam ettim çalışmaya. Nasılsa bir ay ihbar sürem vardı. Uçağımız Ekim'de diye. Vize çıktıktan sonra zaten uçağımızı aldık. <laughs> Ekim'de diye Eylül, Ağustos sonu Eylül gibi söyledim ben hatta bıraktım işi falan böyle. Kimseyi zor durumda bırakmadık tabii ki. İhbar süresi diye bir şey var zaten de.
Tabii tabii.
Yani demek istediğim şöyle belirsizlik.
Muhakkak.
Bunu söylememizin sebebi pandemi dönemi olduğundan dolayı ne olur ne olmaz bir günde her şey değişiyor. İşte olur bir şey olur, işte Kanada uçuşları kapatır eder. E ben boşu boşuna istifa etmek istemedim. O yüzden böyle hani o ihbar süresine kadar aslında bekledim yani. Hem önümü göreyim bakalım Covid dönemi ne olacak, bizi ne bekliyor gibi. Sonra o şekilde istifa ettim yani.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben de Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Melisa ile sınıf arkadaşıyız zaten.
Medipol Üniversitesi. Yüzde kaç burslusunuz arkadaşlar bu arada?
Ben de e, mezun olduğumda test uzmanı olarak çalışmaya başladım. E, aklımda yurt dışı ile alakalı belki ileride Bilemira'da.
Nerede çalışıyordun? Lamira. Benim de orayla alakalı bir anım var. Ee, belki bu videoda paylaşırım.
Bir sonraki video. Daha sonra aslında iş değiştirmeyi düşünüyordum. Aklımda yurt dışı ile alakalı bir şey yoktu. Belki işimle alakalı değiştiririm diye düşünüyordum. Sonra Melisa bu fikirle geldi ve ben de mantıklı buldum. Zaten işimle mutlu değilim, iş değiştirmeyi düşünüyordum. Yani tam o ara dönemdeydim yani. O yüzden bana da mantıklı geldi.
Yani sen e, hayatında bir çıkış yolu arıyordun. Melisa aylardır kendince bütün araştırmaları yaptı, etti senin için.
Ya zaten mutlu olmadığım aynen bir dönemdeydim. Ben de hazıra ne düşünürsün dedi.
Sen
Ben, benim de o ara aynen çıkış kapısı aradığım değil de Mutlu olmadığım, yani işimi sevmediğim bir dönemdi.
Tartışma olarak.
Ya onun yanı sıra bir de ben hep bir yurt dışı deneyimim olsun, bir yurt dışı tecrübem olsun, bir gidip göreyim, bir yaşayayım oraları. Yani neler yapıyor insanlar, neler var, yani bir yaşam tarzını göreyim istiyordum yani hep aslında.
Yakın bir arkadaş olmanız bence burada çok güzel bir nokta.
Evet.
Evet, evet, özellikle başlangıç dönemi için ki aslında gelmeden önce de o işte evrak şeydi falan o süreçte içinde hep böyle birbirimize destek olduk. Buraya gelince de aynı şekilde.
Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz artık.
Böyle bir şey denk geliyorsa gerçekten güzel bence de.
Evet evet çok bir şey oluyor.
Evet.
Peki seni buraya getiren kırılma noktası neydi?
Gerçekten anlatamayacağım. Şöyle, işimi sevmiyordum, değiştirmek istiyordum.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki süreçler fazla uzun sürüyor. Mülakat süreçleri, geri dönmeleri, sonra tekrar mülakat, yazılı mülakat, sözlü mülakat, İngilizce mülakat falan filan ve çok yoruldum bunlardan psikolojik olarak. Tam da bu noktada bu fikirle karşılaşınca dedim ki ya yeter artık falan deyip gelme kararı aldım yani.
Yani az çok aslında hepimizin mezuniyetten sonra yani bir Türk genci olarak karşılaştığı maalesef meçhul sorunlar. Ben de Kanada'ya gelmeden birkaç firmayla işte Filo, Garanti Bankası, P and G gibi büyük firmaların mülakatlarına girdim. Hele P and G'nin mülakat süreci iki ay sürdü ve şey kafasındaydım. Benim vizem hali hazırda gelmişti ama, e, başvurduğum firma uluslararası bir firma olduğu için Kanada'ya gelmektense, yani böyle bir maceraya atılmaktansa bu bana daha güvenilir bir limanmış gibi geliyordu. Yani iyi bir firmada çalışmak.
Evet.
Velhasıl kelam iki ay sürdü mülakat süreci. Yani matematik testi, mantık testi, İngilizce testi, birinci mülakat hepsini geçtim. İkinci mülakatta artık elendikten sonra ben kendi kendime dedim ki yani tamam, belli ki en azından bir süre için işler benim umduğum gibi gitmeyecek burada. İstediğim gibi bir yere de giremiyorum, olmuyor. Komiktir. Girmeden önce bir tane, e, İstanbul'da, bu restoran ismini vermeyeceğim. Sosyal medya uzmanı olarak işe aldılar beni. Dediler ki seni bir, bir hafta deneyelim. Dedim peki tamam. Nerede çalışacağım? Hani bilgisayar ortamı olan falan bir yer olması lazım. Sosyal medya hesaplarını yöneteceğim sonuçta. Dedi ki bana restoranın sahibi. Ya dedi sen bir, bir, bir hafta bak bakalım dedi bir ortalığa, işte sevecek misin, biz seni sevecek miyiz falan. Dedim, eyvallah. Demek ki bunların oryantasyonu biraz daha böyle geleneksel bir şekilde gerçekleşiyor. Üçüncü günden sonra bana şunu demeye başladı adam. Ya Berk sen bir mutfağı da gör. <laughs> Abi ben niye, ben niye mutfağı görüyorum ki? Sosyal medya uzmanı olarak girmişim lan işe. Hani çok alakasız bir ürün aldım. Mutfağı bilmesem de olur sonuçta. Ondan sonra baktım bana biraz daha böyle baş garsonluk gibi bir başlık kitlemeye çalışıyor. Bilgisayar yok yani, öyle abez bir durum. Ondan sonra beşinci günde zaten çıktım oradan. Orası da olmadı. E bundan sonra işte birkaç tane daha böyle firmaya mülakat sürecim oldu. Benim istediğim pozisyonlar değil ya da verdikleri rakamlar çok komik rakamlar. Yani ileriye yönelik herhangi bir yatırım yapabileceğim, para biriktirebileceğim bir durum da yoktu. E, hali hazırda zaten Red almışım ve vizem de gelmiş. Onun noktada artık ben de benim kırılma noktası oldu açıkçası. Toparlan gidiyorsun moduna girdim ben de ondan sonrasında.
Baktığın zaman kurulu düzenden çıkmak etmek zor yani.
Bilmiyorum. Ama bu bir tercih bence. İnsanlar eleştiriyor işte tabii ki yurt dışına gideceksin şöyle böyle falan diye şey yapıyorlar şu an işte yurt dışına mı gittin wow falan filan. Ama bence herkesin bir tercihi, o da bir yol, o da bir yol. Türkiye'de mutlu olabiliyorsan o koşullarda, konforunda orada da kalmalısın bence.
Aynen.
Herkes illa işte yurt dışına gitmeli, bir şey yapmalı falan değil yani bence. Nerede mutluysan orada olmalısın.
Orada. Ben mesela bir yere diyordum ki yani insanlar işte diyordum ki şartları çok iyi, işte ne bileyim onun yerine ben olsam kesin gider İngiltere'de okurdum, işte kesin yurt dışına giderdim falan. Böyle dışarıdan söylemek gerçekten kolay geliyormuş ama mesela artık ben kimseye evet kesinlikle yurt dışına git ya da gitme gibi bir şey diyemem. Çünkü bu gerçekten zor bir kararmış. Yani imkanın da olsa, okuldan kabul de alsan, maddi olarak sıkıntın olmasa da yani manevi anlamda gerçekten radikal ve zor bir karar. Yani kendimiz için bunu İpek'le de konuşuyoruz. Yani yirmi dört yıldır hayatımızda olan herkesi bir şekilde bırakıp buraya geliyorsun yani.
Yani bir de şöyle ben şey kısmını da düşündüm gelmeden önce. Buraya geliyorum ama kariyerime de bir yerde ara vermiş oluyorum bir yerde. Yani çünkü buraya gelip mesleğinizle alakalı bir iş yapmak e, belki yıllarınızı alacak.
Yani mesleğini icra ettirmek için buraya göre bir okulda okuman gerekiyor.
O yüzden acaba doğru, evet.
Burada bir eğitim
Aynen.
Aynen.
almış olman gerekiyor. Ya da Türkiye'de aldığın eğitim burada bir anlam ifade etmiyor.
Evet, evet. Burada beyaz yakaya geçiş yapmak çok da kolay değil yani.
Evet.
Hep bir Kanada deneyimi aradıklarını söylüyorlar ya zaten.
Aynen. O yüzden acaba Türkiye'de kalıp mesleğimle alakalı yeni şeyler katmak ve devam etmek daha mı mantıklı yoksa böyle bir şeye atılıp e, yapmak daha mı mantıklı? Onun kararını vermekte biraz zorlanmıştım.
Kendim için açıkçası yani nasıl kendimi motive ediyorum ya da motivasyonumuzu bu şekilde yükseltiyorum. Hani Doğan Cüceloğlu'nun bir videosu var ya, şey diyor. Yaşadım mı be? Bu benim hayatım mıydı? Hayat diyaliz makinesi gibi yani yükselişler de var, alçalışlar da var. Zaten o tek bir çizgi olduğu zaman iptalsin, ölüyorsun, bitiyorsun. En azından buraya gelmekle siz aklınızda acaba gelseydim başarılı olur muydum? Acaba gelseydim yapabilir miydim? Ya bu soruların cevabını hiçbir zaman soru işareti olarak bırakmayacaksınız.
Evet.
Çünkü şu an buradasınız ve artık bu deneyime başladınız.
Bir de şöyle, yani her zaman iş var. Türkiye'ye döndüğünüzde de yani her zaman bir iş mutlaka bulursun ve dokuz beş hayatına hep devam edersin yani beyaz yakalı olarak. Ama bunu bir yaşımızda bir kere yaşıyoruz.
Evet, yerden beş yıl geçtikten sonra ben vizem çıkmıştı, imkanım vardı, gitmedim, gidebilirdim, gitsem ne olacaktı falan dememek için. Aslında istiyordum, geldim yani. Ne kaybedebilirim ki? Bir yıl, iki yıl. Şu an daha yirmi dört yaşındayım. Şimdi çıkan ben hep onu düşünüyorum. Yani ben eğer yirmi dört yaşında gidemezsem bundan iki yıl sonra, üç yıl sonra hala beyaz yaka olduktan sonra gitmem çok daha zorlaşacaktı benim için. O yüzden yani istediğini de yapmak lazım yani.
Hazır şu an gençliğimiz varken
Aynen, istiyorsan yapman lazım.
Evet.
Bunu yaşaman lazım yani.
Enerjimiz varken.
yeni gelecek arkadaşlara da böyle buradan küçük bir motivasyon olsun diyelim ve yavaştan veda edelim.
Arkadaşlar gelmek istiyorsanız gelin. Tek başınıza da olsa gelin. Ben öyle diyorum. İstiyorsanız gelin. Yaparsınız.
Bana kalırsa her Türk genci kesinlikle ve kesinlikle hayatının bir döneminde yurt dışını görmeli, yurt dışını tatmalı, denemeli, o konfor alanından çıkmalı, kendi parasını kazanmalı, burayı görmeli, karşılaştırmasını yapmalı ve kendi kararını en nihayetinde kendisi vermeli. Bu sizin hayatınız. Hiç kimsenin de size lütfen lütfen bir şeyi böyle sen yapamazsın, gidemezsin, o zor, şurada şu var, burada bu var, Kanada'da kış, bu, ya çok fazla bahane var. Bence bunları bir kenara atıp sizin ne istediğiniz, sizin ne düşündüğünüz önemli. Her zaman kendi iç sesinizi dinleyerek kararlarınızı verirseniz bence en azından yapmadım demezsiniz ve pişman olmazsınız. Bizim de sanıyorum ki motivasyon noktamız buydu.
Bakalım mı? Bakayım mı?
Sevgili dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hele şu ana kadar izlediyseniz bu çok önemli bir şey. Gerçekten müteşekkiriz. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Beğenmeyi unutmayın.